Her bölümde böyle güzel bir like patlaması geliyor. Aynı şekilde arkadaşlar bu bölümde de şöyle üç bin veya beş bin like gelirse seri devam edecek ve sizler için çok çok güzel böyle Real Minecraft versus Real Life yani gerçek hayat videoları bulmaya çalışacağım. <laughs> Elim böyle bir şeyler yaptım. E, bulmaya çalışacağım. Dediğim gibi aşağıdan video beğenmeyi, ayrıca kanalıma abone değilseniz de aşağıdan abone ol butonu var, YouTube'un kendi özelliği. Oraya tıklayarak da kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım isterseniz, çok çok güzel videolar buldum dediğim gibi sizler için. E, It's Harry and Jerry adlı kanaldan, Jerry and Harry de olabilir. O kanaldan alın arkadaşlar, kanallarını ziyaret edebilirsiniz. Zaten ilk kartından falan bulunuyor. Kanallara bakabilirsiniz dediğim gibi. Hemen isterseniz başlayalım. Bu arada son bir şey daha söyleyeceğim. Kanalıma abone değilseniz, abone değilseniz de yanındaki zil butonundan bildirimleri açmayı unutmayın. İlk videomuz tabela. Tabelalar Minecraft olsaydı, evet. Gerçek hayatta olsaydı. Görüntü kalitesi... Oh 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 oh. Tabelalar böyle olur, evet. Parkur Minecraft'ta. Bu arada az önceki video tost makinesiyle çekilmiş olabilir arkadaşlar, bilmiyorum kaliteyi. Şimdi parkur gerçek hayatta. Bakalım parkur gerçek hayatta nasılmış. Dükkanın ağzına bunu etti, gitti dükkan. Tamam, Fishing World. Olta. Bakalım Minecraft'ta. Evet, güzel bir şekilde balık tutuyor. Minecraft'ta balık tutma yani. Aynen. Olta. Ne dedim ben? Şimdi. Gerçek... Oh. Of. Suratına şap dedi, böyle vurdu ya. Bull riding. Bu şey, aynen aynen. Bu boğa gibi şeylere bir... Gerçek hayatta. Oha abi, kötü bir video geliyor. Kötü bir video. Ha, şu düşürme oyunu. Abo, o nasıl düştü lan öyle? Bu arada arkadaşlar benim Instagram'ı takip etmiyorsanız lütfen, bak bu kadar kişiyiz. Çok az kişi takip ediyor lütfen. Ali Toprak Eşli yazın. At. Dili. Oh, oğlum çok kötü ya, kızarmış bile dedi. Su filan döküldü, onu nasıl çıkarıyor? Şimdi balta Minecraft'ta. Evet, güzel bir şekilde kırdı. Gerçek hayatta bakalım.
And I'll blow your house in.
<laughs> Oğlum <laughs> amacı ne o kadar. Neyse tamam. Ha, tuğlaları Minecraft'ta böyle şekilde kırabiliyorsunuz. Evet. Gerçek hayatta. Aha yine bir ev. Oğlum adam oradaydı lan. Adam oradaydı. Adam perde arkadaşlar. Kedi. Yün attığınızda böyle oyn bakar. Ama gerçek hayatta. Anam salatalık koymuşlar arkasına. Oğlum. O nasıl bir refleks lan? Oha, kedi ışınlandı. Arkadaşlar bu arada kediler bayağı bir korkuyor salatalıktan. Neden olduğunu ben de bilmiyorum da araştır bakar bulurum ben. Neyse. Hay. Evet. Minecraft'ta. Şey, gerçek hayatta.
Oo. Anam o nasıl bir patlamaydı lan? Yine yazıyı okuyamadım ya, yine yazıyı okuyamadım. Hep unutuyorum, neyse. Bu sefer okuyacağım. Gerçek hayatta. Fall damage herhalde. Yüksekten ağaç, ağaçtan atla. Of. Öldü. Tabela. Minecraft'ta. İçinden böyle geçip gidebiliyorsunuz. Şimdi gerçek hayatta. E az önceki video bu.
Oh my god, dude. Oh my god.
O değil değil, az önceki değil. Bu farklı. Oo, bu da fena. Altından geçmeye mi çalıştı? Weapons. Kapışmak gibi mi acaba? Öyle olabilir, öyle bir şey olabilir. Evet. Gerçek hayatta. Gitti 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 anam. Stairs, merdivenler. Minecraft'ta.
Domuzla merdivenden iner.
E, bu şekilde domuzla beraber de olsa inebiliyorsunuz. Abo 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 abo. Oğlum adamın kafası pert lan. Kötü düştü. Yumruk Minecraft'ta. Oh. Ne vuruyorsun lan diye düşünüyor şu anda. Real life. Gerçek hayatta bakalım, gerçek hayatta.
Yeah, you are not better than me at all. Yeah, I'll teach you.
Tamam, hiçbir şey demiyorum. Akvaryum. Minecraft. Oo. Güzel olmuş ya. Mantıklı vallahi, mantıklı bir dekorasyon. Hayır anam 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 anam. Aşağıda akvaryum var lan. Oğlum seni balıklar yemez lan. İçine düşecek. Of. Of. Çok kötü oldu ya. Kendini şöyle birazcık arkaya atsa en azından oraya düşmez. Neyse. Oğlum o gemi uçuyor mu lan? Aşağıdaki su değil mi? Evet, suydu herhalde.
Burgemeester,
Sanki bilerek atladı gibi. Ben öyle hissettim. Sizce de öyle değil mi? Bana öyle geldi, neyse. Gerçek hayatta. Baş dönmesi herhalde. Bravo. Of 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 tamam. Trambolin. Minecraft'ta.
Hoppa. Tamam, güzel güzel güzel. Bayağı cool ya. Tam yeter gari ya. Dur ya, tamam. <laughs> Gerçek hayatta.
Those three
Anam. Oo. Al kırdın kırdın al. Türkiye. Yalnız bu Hindiydi lan. Oğlum Türkiye. Ağzımızı kırma ama. Ha ama adamların dilinde aynen bir dilde. Ha tavuk muydu lan, chicken miydi anlamadım ben. Evet, hiçbir şey anlamadım. Araba... Ha ama adamların dilinde aynen bir dilde. Ha tavuk muydu lan, chicken miydi anlamadım ben. Evet, hiçbir şey anlamadım ben öyle. Eksi söndürme işlemi bu şey. Yangın tüpü aynen. Minecraft'ta bu şekilde. Bu suyu koyuyorsunuz arkadaşlar, kendi kendine kapanıyor gidiyor. Gerçek hayatta araba patlayacak gibi hissediyorum. Hayır. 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 Vallahi doğru hissediyormuş. Punch. Yumruk. Minecraft'ta. Ne vuruyorsun lan? Seni bomba söyleyeceğim şerefsiz diye kaçıyor şu anda. Yine real life. Gerçek hayatta. Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyenler varsa yorum olarak video <laughs> video <laughs> Tamam, yorum arkadaşlar şey sona kadar izlediğim gibisinden şeyler yazarsa o gördüklerime kalp koymaya çalışacağım. Stick bu arada çubukla Minecraft'ta o şekilde tik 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 vurabiliyorsunuz. Gerçek hayatta o nasıl çalışıyor? Ha şeker bu. Abo. Bugün yapımcılar zor şeyler bulmaya çalışmış. Sheep, koyun. Yapımcılar bugün var ya coşturmuş ya, hep ölüm şeylere uyuyorlar ya. Koyun tamam, Minecraft'ta bu yaptı geçti. Şimdi gerçek hayatta ben de koyun gibi beyaz giydim. Aynısı ben de çıkardım değil mi? Vallahi. Sing, tabelalar Minecraft'ta. Evet, gayet güzel bir şekilde üstüne atlayabiliyorsunuz. Şimdi gerçek hayatta hep kazaları koymuşlar. Minecraft versus kaza hayatı gibi bir şey olmuş. Redstone muydu? Herhalde öyleydi. Evet, Minecraft'ta böyle otomatik sistem yapabiliyorsunuz. Kapı otomatik kendi kendine açılıp kapanıyor akşama kadar. Gerçek hayatta.
Wow, this is wild. You can see how it parts.
Mal.
Evet, kendine elektrik çarptırman çok güzel bir hareket. Bravo, ne diyeyim. Snowball, kartopu, Minecraft'ta. O kadar da. <laughs> Şimdi gerçek hayatta. Abo, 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 hayır, hayır.
Mal.
Abo, abo, abo. Ladder.
Lardır.
Merdiven. Minecraft'ta.
Bu şekilde imkansız bir şey gerçek hayatta böyle bir şey ama bakalım ne olacak. Gerçek hayatta. Gerçek hayatta koylusu var direkt. Abo abo abo. Oo fena fena vallahi fena. Splash Potion. Gerçek hayatta.
Three, two, one.
Oha!
Sebebi neydi ki? Anlamadım. Evet. Kitapla vurdu. Şimdi gerçek hayatta.
Lan.